Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir su. Öyleyse hemen altına su yazalım ve okuyalım. Su. Tekrar okuyalım. Su. Tekrar okuyalım. Su. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kasa. Öyleyse hemen altına kasa yazalım ve okuyalım. Kasa. Tekrar okuyalım. Kasa. Tekrar okuyalım. Kasa. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir masa. Öyleyse hemen altına masa yazalım ve okuyalım. Masa. Tekrar okuyalım. Masa. Tekrar okuyalım. Masa. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir demlik. Öyleyse hemen altına demlik yazalım ve okuyalım. Demlik. Tekrar okuyalım. Demlik. Tekrar okuyalım. Demlik. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir saat. Öyleyse hemen altına saat yazalım ve okuyalım. Saat. Tekrar okuyalım. Saat. Tekrar okuyalım. Saat. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir sinek. Öyleyse hemen altına sinek yazalım ve okuyalım. Sinek. Tekrar okuyalım. Sinek. Tekrar okuyalım. Sinek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir mısır. Öyleyse hemen altına mısır yazalım ve okuyalım. Mısır. Tekrar okuyalım. Mısır. Tekrar okuyalım. Mısır. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir domates. Öyleyse hemen altına domates yazalım ve okuyalım. Domates. Tekrar okuyalım. Domates. Tekrar okuyalım. Domates. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir sarımsak. Öyleyse hemen altına sarımsak yazalım ve okuyalım. Sarımsak. Tekrar okuyalım. Sarımsak. Tekrar okuyalım. Sarımsak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir makarna. Öyleyse hemen altına makarna yazalım ve okuyalım. Makarna. Tekrar okuyalım. Makarna. Tekrar okuyalım. Makarna. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir aslan. Öyleyse hemen altına aslan yazalım ve okuyalım. Aslan. Tekrar okuyalım. Aslan. Tekrar okuyalım. Aslan. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir makas. Öyleyse hemen altına makas yazalım ve okuyalım. Makas. Tekrar okuyalım. Makas. Tekrar okuyalım. Makas. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Gördüğünüz varlıkların adlarını hemen altlarına yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.